Türkiye'yi ziyaret eden Almanya Başbakanı Angela Merkel, başkent Ankara'da Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'la görüştü. İki lider ekonominin yanı sıra Türkiye'nin Avrupa Birliği süreci, Almanya'da yaşayan Türkler ve terörle mücadelede işbirliği konularını ele aldı. Ankara'da ilk olarak Anıtkabir'i ziyaret eden Merkel, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'le öğle yemeğinde bir araya geldi. Angela Merkel iki günlük Türkiye ziyareti kapsamında dört şehri gezdi. Merkel, Türkiye'nin peri bacaları, kayadan oyma kiliseleri ve yeraltı şehirleriyle ünlü Kapadokya'ya da gitti. Almanya Başbakanı'na eşlik eden Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik, Merkel'e bölge hakkında bilgi verdi. Dün de Kahramanmaraş'a giden Angela Merkel, patriot füze sisteminin yerleştirildiği bölgede görev yapan Alman askerlerini ziyaret etmişti. Merkel akşam saatlerinde TÜSİAD'ın düzenlediği ekonomik foruma katılacak. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyeliğine karşı tutumuyla bilinen Angela Merkel'in bu ziyareti oldukça büyük bir öneme sahip.